Edin. Bir kardeşimizi iyi biliyoruz. Allah rahmet etsin. Rabbim taksiratını affetsin. Cumadan cumaya kılıyordu. Yahu kardeşim kıl namazını ya Allah rızası için. Hocam diyor hocam. Ya dur dur. Ben nerede görürsen namaz namaz namaz. Ya sen namazdan başka bir şey bilmez misin? Ya öyle geleceğim ki dur hele dur öyle geleceğim ki ön safta beni göreceksin hocam diyor. Ön safta. Abilerim getirdiler birkaç gün sonra. Şöyle bir bayağı bir iki üç ay sonra Allahu alem ölmüş. Getirdiler cenazesini kıldık. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَٰلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ. O kaçtığın ölüm, hiç ölmeyeceğin o an geldi ve çattı. Çattı. Orada namaz yok. Men rabbuk, ma dinuk, ma nebiyyuk meleklerin sorgusuna ne cevap vereceksin? Allah'ın rahmeti tecelli olmazsa orada, Allah seni affetmezse ne diyeceksin? Öldü gitti. Namazsız gitti. Cumadan cumaya kılıyor. La ilahe. İşte o gün gelmeden uyanık olun Allah diyor. Evet. Şeytan apacık sizin düşmanınızdır. فَاِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ. Apaçık uyarılara rağmen ayağınız kayarsa, yani şeytanın tuzaklarına düşerseniz, tamam mı? Ayetler belli. Resul gelmiş, Kur'an indirmiş, Resuller indirilmiş değil mi? İşte bütün bunlardan sonra eğer ayağınız kayarsa, şeytana uyarsanız diyor, فَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ hakim. Biliniz ki Allah aziz, hakim. Yani şu demektir. Sizin ayağınızın kayması Allah'ın izzetine, şanına, uluhiyetinden, rububiyetinden zerre kadar eksilmez. Değeri eksilmez. Yani Allah bizim ibadetimize muhtaç değil ki. Değil mi? فَاِنْ زَلَلْتُمْ, eğer ayağınız kayarsa, şeytan uyarsanız, Rabbinize kulluk etmezsiniz, ona etmezsiniz, ona ortak koşarsanız Allah'ın izzetinden, şanından, uluhiyetinden, rububiyetinden zerre kadar eksilmez. Çünkü o aziz ve huve ala kulli şeyin kadir. Değil mi? La ilahe illallah.
Hel yanzuruna illa en ye'tiyehumullahu fi zulalin minel gamami. Yani bunlar ne bekliyorlar? Bu kafirler, bu müşrikler niçin iman etmiyorlar? Yani buluttan gölgeler içinde Allah ve melekler gelmesini bekliyorlar. Ha? Yani tıpkı وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ. Yani Allah ve meleklerin gelmesini mi bekliyorlar? Böyle gölgeler arasında bunu mu bekliyorlar? Niçin iman etmiyorlar? Apaçık deliller belli. Hüccet ikame edilmiş, Resul gönderilmiş. Geçmiş kavimler inkar etti. Helak oldular. Siz inkar etmeyin. Bak helak olursunuz demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. Ne bekliyorlar? Ye'tillahu vel melaike. Allah ile meleklerin gelmesini bekliyorlar. Allahu Ekber. Ve kudiyel emr. İş bitirilmiştir. Neyi bekliyorlar? Hüccet ikame edilmiş, Resuller gönderilmiş. Ve ilallahi turca'ul umur. Bütün işler Allah'a dönecektir. Allah'a dönecektir. Orada son pişmanlık fayda vermez. Fayda vermez. İman edin. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlar var ya. Ama depremde ne oldu? Öldüler. Öldüler. Cennet cehennem yoktur diyorlardı bazıları. Ona dedim ki ya varsa? Güldüler. Güldüler. Gülsünler bakalım. İşte orada ağlıyorlardır. Çünkü inkarcılardı. Allah'a iman etmiyorlardı. Sadece Allah bizi yarattı ve bize karışamaz diyorlardı. Ama öldüler. Hiç ölmeyecek gibi yaşıyorlardı. Behatun benim Rabbim var ya. Kalkıp bir iki rekat namaz kılmayan birçok inanın insanlar vardır. İşte Allah diyor ya. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Bu gidiş nereye Allah diyor. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye bu gidiş? Nereye? Başka ayette. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl hüküm veriyorsunuz? Nasıl bu şekilde iman ediyorsunuz? Nasıl? Nerede dedeleriniz? Dedelerinin dedesi nerede? Nerede babalarınız, atalarınız nerede? Gittiler. Siz de gideceksiniz. Ve yaptıklarınızın karşılığını iyiyse iyi, kötüyse kötü mutlaka orada önünüzde bulacaksınız. Çünkü dünya mazra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır Allah diyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor.
فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Konumuz bitti. Yarın sel beni İsrail'e kem ateynahum. Yani ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Beni İsrail'e yani Yahudilere sor. Yani üzülme demek istiyor. Geçmiş kavimler iman etmedikleri gibi bunlar da iman etmiyor. Yani bunlar yeni değil ey Resulüm. Geçmişte kavimler iman etmediler. Bugün de iman etmiyor. Yani hidayet senin elinde değil. Sadece senin görevin hatırlatmak, uyarmak. Sen onların başında böyle zorlayıcı değilsin ey Resulüm. Ayetini yarın inşallah.